Emniyetteki ifadeni de okudum. Mallar yüklenirken aracın başında değildim diyorsun. Bu senin işin değil mi? Yani sonuçta aracın içindekilerden sorumlu kişi sensin. Ne yapıyordun o sırada?
Öyle de beyim. Araba yüklenirken uzun yol öncesi biz de kendi işlerimizi hallederiz.
Yükleme yapan kişi de suçu senin üzerine atmış.
Kendi yapmadıysa suçu başkasına atacak tabii. Ben ne diyeyim ki şimdi? Bana kalırsa onun da günahı yok. Yol boyunca bir sürü yerde mola verdim. Belli ki orada bir yerde bırakıp kaçmışlar.
Ha. O kadar eroini tıra yükleyecekler, sonra işin peşini bırakacaklar, öyle mi? Sen kimi kandırıyorsun kardeşim? Sen yapmadın, o yapmadı. Peki kim koydu bu pisliği benim mallarımın içine?
Beyim.
Bak sana son kez söylüyorum. Bildiğin bir şey varsa söyle.
Beyim vallahi ben bir şey bilmiyorum. Ekmek çarpsın.
Simitler taze.
Bırak şimdi simidi, geç otur şöyle, geç otur. Otur. Ne yaptın? Hallettin mi?
Ayıpsın ya. Tamamdır o iş.
Yani bak bir yamukluk çıkmayacak değil mi? Ya sen anlat. Nasıl hallettin de hele.
Abicim mutfakçıların hepsini ayarladım. Bundan sonra o dükkanda karınca dahi yürüse bize haber verecekler. Sen rahat ol.
O şekil diyorsun yani.
O şekil tabii.
Aferin lan. Aferin. Yani en azından bundan sonra Elif'im iyi mi değil mi bileceğim. E, musallat olan olursa halledeceğim. Şimdilik bana bu da yeter. Veysel. Git çay demle.
Madem söyleyeceklerim bu kadar, çık. Yalan söylüyor. Her halinden belli.
Ben de şüphelendim Kahraman Bey.
Bu adam hakkında her şeyi araştırsınlar. Ne yer, ne içer, kimle görüşür, nerede yaşar, kaç parası var, her şey.
Tabii Kahraman Bey. Zaten üzerinde çalışıyorduk. Arkadaşlara söyleyeyim daha detaylı çalışsınlar.
Çabuk olsunlar, peşinde bırakmasınlar.
Umarım beğenirsin.
Kahraman Bey, ya hiç gerek yoktu.
Bugün senin doğum günün. İçimden geldi.
Ama bu güneş şeklinde.
Ben üzülünce güneşe sığınırım demişti. Ben de onu hep boynunda taşı istedim.
Çok güzel. Çok anlamlı. Çok teşekkürler. Hiç çıkarmayacağım.
Kardeşim.
Gel dede gel.
Sesin soluğun çıkmayınca merak ettim ne oldu diye. Nasılsın?
Sence nasıl?
Düzelecek gibisin.
Düzelmez dede, düzelmez. Çok zor.
Kahraman, ben senden habersiz bir şey yaptım. Gittim Elif'le konuştum.